Merhaba arkadaşlar, ben bir Rover Land yaptım, yani arazi aracı. Şimdi bu arabam, yani arazi aracı bu. Bu arazi aracı şimdi buradaki çizgileri sayacak. Ve kaç tane çizgi olduğunu gösterecek. Ve sonra geri gelecek. Hadi başlatalım. Çizgi bulundu. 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 Ro- evet, robotumuz, yani Riverland'imiz, yani River'ımız, Roverland'imiz, <laughs>
Ben böyle.
arazi aracımız diyeyim ben. İngilizcesini söyleyemediğim için. Ee, arazi aracımız bütün çizgileri çizgi bulundu diyerek geçti. Ve hiç de e, sıkıntısı olmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.